Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebük seferinden dönerken sahabe efendilerimize şöyle seslenmiştir. Bugün küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz demiştir. Sahabe efendilerimiz şaşırmıştır. Bu kadar meşakkatli bir cihat nasıl küçük oluyor diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek mücahitin nefsine karşı cihad eden kimse olduğunu belirtmiştir. İşte yaz aylarına geldik. Malumunuz sabah namazları çok erken vakitte kılınıyor. Yatsı namazları da bayağı 11'e doğru yaklaştı. Onun için sabah namazımızı vaktinde kılmamız için biraz saatlerimizi kurmamız veya erken yatmamız gerekiyor. Çünkü Efendimiz yine buyuruyor ki bir kul sabah namazını kılarsa Allah'ın himayesine girmiş olur diye buyuruyor. Yani o gün kişi kendini koruma altına almış oluyor. Şayet o kişi o gün bir zulme uğrarsa Allahu Teala o zulmü eden kişiden mutlaka o kulun hakkını alacağını vaat ediyor. Onun için gayret edelim, sabah namazlarını kılmaya çalışalım. Onun için sosyal medyada falan işte cihattan falan bahsediliyor ama insan kendini sabah namazında bulamadıktan sonra hangi cihattan bahseder bilemiyorum. Onun için SelahaddinEyyubi Hazretleri de ne yapmıştır? Bir cuma hutbe vermektedir. <clears throat> Bu hutbeyi verirken oradan bir genç elini kaldırmıştır. Şöyle seslenmiştir. Boş konuşma. Hala Kudüs'ü fethetmiş durumda değiliz. Cihad istiyoruz diye seslenmiştir. SelahaddinEyyubi Hazretleri hiçbir şey cevap vermemiştir. Namaz bittikten sonra ertesi gün olmuştur. Cumartesi günü sabah namazında SelahaddinEyyubi mihraba gelmiş ve o dün cihad isteyen genç aranızda mı diye cemaate seslenmiştir. Cemaat aramızda olmadığını söylemiştir. İşte o da şöyle söylemiştir. Vallahi cuma namazına gelen kalabalık sabah namazına gelmediği sürece asla cihadı emretmeyeceğim demiştir. Onun için bizler kendimizi sosyal medyada şöyledir böyledir diye kendimizi aldatmayalım. Önce nefsimize karşı cihat edelim. İbadetlerimizi vaktinde ve zamanında kılmaya çalışalım. Yani insan kendisini ibadetle vaktinde kılmadıktan sonra hangi işini düzgün yapabilir ki? Değil mi? Önce Allah'ın hakkı gelir. Her şeyden önce Allah'ın hakkı gelir. Onun için Allah'ın tedbirlerine de sarılalım. Vaktinde sabah namazlarını kılmaya eda edelim. Çünkü zor bir dönemden geçiyoruz. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Allah'ın korumasına ihtiyacımız var. Hatta sabah namazında tüm ümmeti Muhammed için dua edelim. Ülkemizin üzerinde bu sıkıntıların kalkması için tövbe istiğfar edelim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ve ahiri davan elhamdülillahi alemin. El Fatiha.